Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Redstone'la yapılabilecek tuzakları göstereceğim ya da yapıla, Minecraft'ta yapılabilecek ya da Minecraft'ta Redstone'la yapılabilecek şeyleri göstereceğim. Çok mantıklı oldu. İlk önce Allah ne oldu daha yeni? Dağıtıcıyı, dağıtıcıda bildiğin bir kere mesela normalde şöyle koyarsın. Tek tek kendiniz şey yaparsınız. Hatta yakına geleyim. Sürekli böyle yapmanız gerekir ama benim yapacağım şeyde buna gerek kalmıyor. Şöyle elinizde herhangi bir blok olabilir, hiç fark etmez ama ben standart olsun diye taş kullanıyorum. Böyle diziyorsunuz. Ardından elinize redstone meşalesi alıp buralara koyuyorsunuz böyle. Sonra redstone'ları böyle koyuyorsunuz. Bakın sınırsız atmaya başladı çok doğal bir şekilde. Sonra şuraya bir tane şey getirin. Bu da durdurmak için. Hatta size bir göstereyim bir dakika. Ateş yükünü alalım. Durdur şunu bir. Şuraya koyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç basmanıza gerek yok. İstediği gibi atıyor. Dağıtıcıya istediğini koyun, ok. Blok. Bloğu sadece bırakıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Evet. İlk redstone'la yapılabilecek şey buydu. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de yapışkan pistonla yapılabilecek şeyleri göstereceğim. Ön, öncelikle bir tuzak göstereceğim size. Arkadaşlarınıza şaka yapmak istiyorsanız veya arkadaşınızla birlikte birbirinize tuzak yapmak istiyorsanız arkadaşınıza kesinlikle bu tuzağı yapın. Ben şimdi kısa bir şey yapacağım. Çok kısa olacak. Acayip kısa olacak. Ee, pistonları şöyle koyun. Şöyle. Şunu da şöyle koyun. Evet arkadaşlar, şimdi kapalı haldeyken şuralara blok koyun. Size tavsiyem kesinlikle yapışkan piston kullanın. Öbür türlü olmayacaktır. Şöyle yaptınız ya arkadaşlar. Şimdi biz biz sadece göstermelik yaptığımız için pek bir şeye gerek yok. Şuraya da şey koyalım. Şöyle, şöyle, tamam. Mesela arkadaşınız buradan geliyor koşarak. Evin kalenize gidecek mesela. Buradan koşarak geliyor. Siz de o sıra açıyorsunuz ve yerin dibini boyluyor. Kısaca.
Evet arkadaşlar. Bu da yapışkan pistonla yapılacak bir tuzaktı. Şimdi diğer redstone'la yapılabilecek şeylerin diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü yapacağımız şey redstone'la T N T atar. Öncelikle size şey T N T atarda, aa, bir bloğ eksik almışım, bir dakika arkadaşlar. T N T atar, T N T atar. T N T atarı en uzun yapmanın yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Su bloğunu alıyorsunuz. Zaten normalde de su koymanız gerek. Bunu böyle koyuyorsunuz. Ardından gittiği en uzak yere, yani şöyle yapıyorsunuz. Sonra bunu kırıyorsunuz. T N T atarı en uzun yapmanın yolu olarak geçiyor. Pardon. Tam olarak böyle. Şuraya koyuyorsunuz bloğu. Böyle bir yaptınız, tamam mı arkadaşlar? Su bloğunu koydunuz. Yarım bloğu da en sona. Bu en uzun yapmanın yolu. İsterseniz daha kısa da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi şuradan şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Küçük bir şey oldu, bir dakika. Ha, şöyle olacak. Hmm. Heh, tam olarak böyle olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya koyuyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. T N T atarın ne kadar uza, ne kadar uzağa gitmesini istiyorsanız bunları açıyorsunuz. Böyle bir açtık. Şimdi şuraya düğmeyi koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi T N T atarı bir kullanalım bakalım. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi basalım düğmeye. Çok yükseğe gitti. Görmedik bile. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi dördüncüye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de elektrikli rayın nasıl çalıştığını göstereceğim size. Bunu da redstone'la yapıyorsunuz bir şeye. Redstone meşalesi ama o da redstone'la yapılıyor yani. Pek bir şey fark etmiyor.
Evet arkadaşlar, bu elektrikli yaylar trenin daha hızlı gitmesini sağlıyor. Tabi çalışıyorsa bak. Test dur. Heh. Bakın normal gidiyor hiç. Heh. Daha yavaşlıyor bile. Ama eğer redstone meşalesini koyarsanız, şimdi görün bakın. Bin. Gene ters bindi. Şimdi hiç basmama bile gerek yok. Kendi kendine gidiyor. Evet. Şimdi başka bir şey var mı onu düşüneceğim. Düşün düş. Evet arkadaşlar, baktım ve başka bir şey bulamadım. Bu bugünlük bu kadar yeter. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.